Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle ağlayan yüz yapıyorlar. Ağlayan bir karakter yapacağız. Yani ezik gibi diyeyim de ezik gibi değil yani. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Like attıysanız, abone olduysanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir ağlayan suratlı bir karakter yapacağım. Evet, yapıyorum gördüğünüz gibi. Bakalım ne olacak, hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, şuradan saçları açayım. Yani neyse bu kalsın. Şimdi burada mükemmel seçtim. Seçemedim. Yani hep bu olsun. Tamam. Bu olabilir aslında. Güzel ama ne bileyim. Arkadaşlar ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Evet, karakterleri yapıyorum. Ay ne olacak çok merak ediyorum. Evet, şimdi şapka taksam mı takmasam mı, yok takmayacağım. Kulaklık da takmadım. Eldiven kalsam. Ayakkabılardan bakalım. Telkiyim. Evet. Yani bu mu olsa ya? Neyse neyse bu olsun. Gözlük takmayacağım. Çantalardan takmayacağım. Bunu çıkarttım. Evet, karakterim hazır arkadaşlar. Ve o zaman geçelim videoya. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Şimdi işte ağlayarak gideceğim. Bakalım ne yapacaklar. Evet. Diyoruz. Geziyorum. Yürüyorum. Kimse yok ki burada da ya. Şu evlerin oraya gideyim. Evet, evlerin oraya gitti. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Kimse yok gibi gözüküyor ama. Neyse bakalım be. He, yok. Arkadaşlar başka dünyaya ışınlanacağım. Evet, ışınlandım arkadaşlar başka dünyaya. Şimdi burada deneyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Gezerim şöyle. Bu da çok olmasa bile hani bazı kişiler var. Evet. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme gelecekmiş. Nasıl bir güncelleme? Böyle yaz güncellemesi galiba. Tam bir fikrim yok ama bota gelecek galiba. Yani yanlış bilgi vermeyeyim ama bota gelecek galiba. Yani çok mutlu olurum gelirse eğer. Gerçekten. Neyse video konumuna çıkmayalım. Böyle geziniyoruz. Şu baksana. Bak. Bak. Bakmıyor. Neyse.
Arkadaşlar, çocuk karakter yapacağım. Çünkü kimse bakmıyor. Evet, yaptım. Tatlış duruyor ama çok tatlı. Hı. Neyse, bunu da böyle ağlayalım. Kimse bakmıyor hala. Şöyle gezinelim. Elime oyuncak alacağım. Aldım. Evet, geziyorum. Bana bakın. <laughs> Bak ne olay. Arkadaşlar, videoma bakmayın. Hoşça kalın.